Hadi çek, dur biraz daha yanaştırayım. İşte bu. <laughs> Rüzgar kavuştu sonunda oyuncağına. At bakalım torbaya. Kapalı paket değil mi aşkım? Nasıl, mutlu musun?
Evet. Paramız olursa sonra bundan alırız.
Oh. <laughs> Rüzgar hepsini aldık zaten. Rüzgar Le Labo'ya doymuyordu. Dur bir kontrol yapalım.
Bak bak.
Bantlı değil mi? Hepsi öyle mi bantlı? Çünkü parçası eksik çıkmasın içinden Rüzgar'ım.
Bak bak. Sen herhalde bakmıştın ya, cüzdanımı almışsın değil mi?
Almışsın kuzum. Almadıysan ben öderim, sorun değil. Tamam.
Parayı sonra veririz de.
Ben alırım senin cüzdanından sonra. Tamam. <laughs> 1000 lira verince. Evet, Rüzgar'ım kavuştu.
999 TL.
Haydi bakalım, ben de şöyle iki tane telefon tutucu aldım. Bir de küçük parçalar için şöyle yıkama torbası. Tamamladın işte, hepsi var artık. Evet, Rüzgar tren setini tamamladı.
Güzelmiş baba. Burada oyuncak alabiliriz.
Nasıl hissediyorsun?
Güzel hissediyorum. Keşke adamlar olsaydı ya.
Senin var ya adamların zaten.
Doğru ya. Anne, Ikea'da eskiden adamlar satıyordu şu
Evet annem, oyuncak yok. Geçen geldiğimizde gene hiç yoktu. Yine bundan gelmiş yani stoklara, çok güzel.
Anne, şunlar ne öyle?
İnternette baktık, orada da yoktu. Neyler?
Bak şu şöyle.
Rayonlar.
Hayır, hayır.
Rüzgar'ın aklı hala alamadı oyuncaklarda. Değil mi Rüzgar?
Anne.
Aşkım hot dog yemek istedi. Ben de ona hot dog aldım. Zaten restoran o kadar kalabalık ki çıkamazdık. Şöyle ben de kendime küçük bir İsveç köfte tabağı aldım. 5 köftesi var, 60 lira, yukarıda daha pahalı. Zaten geçen geldiğimizde de hot dog yemek istemişti. Şimdi yesin işte, bol. Aşkım. Video çekiyor Eren sana yapıyor. Bastır aşağıya doğru. Aşağıya. Evet, çok güzel. Tamam, yeter yeter anneciğim, yeter.
Gel.
Gel.
Hoş geldin. Çıkabilecek misin? Haydi başarabilirsin. Başarabilirsin. Evet. İşte bu. Aferin benim kızıma.
Dur ben de.
<laughs>
Kolay bana zor geliyor.
Yardım edeyim mi? Doymuyor, doymuyor. Böyle yemek olunca doymuyor.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Gezdir o ekmeği. Gezdir, gezdir, gezdir. Gezdir aşkım. Gezdir, gezdir, gezdir. Ben fazla akıtmıyorum bilerek. Tamam, bu buna yeter.
Güzel.
Mayonez de mi istiyorsun? İyi, hadi bakalım. Gezdir, gezdir aşkım. Gezdir ekmeği, gezdir. Aferin sana. İşte bu.
Şimdi size ne geldi?
Tamam. Hardal seviyor musun ki?
Ha, mı?
Evet hardal. Hadi gel ye bakalım onu da.
Bak hatta nasıl?
Ben sana böyle yemekler olacak her gün. Şunun tipine bakın. Yiyeceğim seni. Bak nerede pisi var.
Hangisi? Ne?
Pisi pisi neredesin? Pisi pisi. Burada bir pisi var. Görünüyor mu? Görünmüyor. Çok karanlık. Flaşı açsam korkar. Gelsene biraz. Ne yapıyorsun sen orada? Pis nereye peçete atmışlar ya? Pisi. Korkuyor mu? Ya, demin kafasını çıkarmıştı. Sen ne yapıyorsun? Araban nerede?
Baksana burada bile çekiyor.
Çeker aşkım. Niye çekmesin?
Hani bunu yarısı yıkıyor herhalde.
Evet aşkım, sanki biraz zayıflıyor gibi.
Aa bak yeni bir şey gelmiş.
Ne gelmiş? <laughs> Komodin gelmiş. Evet aşkım.
Hayır.
Çok güzel.
Hayır.
1300 lira bir tane.
Bir de şu.
Ne kadar?
1.249.
1249. Evet doğru. Ben düz hesapladım ama düz hesaplamam için 1250 demem gerekiyordu değil mi? Yuvarlak hesap. Yanlış mı yaptım?
Yuvarlak hesap mı dedin sen?
Evet.
<laughs>
<laughs> Kızım. Sürecek misin arabanı? Kalkalım mı?
Seni?
İyi hadi sür bak, burası çok güzel. Aha pisi çıkmış, ne ara çıktın sen oradan ya pisi.
Yardım dediğimiz.
Yavru muymuş? Çok da yavru değil ama olsun. Bak şimdi arabanla oynayacak o bak.
Aylar mı? Korkuyor bu.
Korkar annem.
Anne hadi gel sürmeye devam edelim.
Tamam.
Yapıyorsun sen ama korkma bu kadar. Sadece ayağımı hareket ettirdim. Nerede, gitti mi?
Korktu.
Korktu gitti değil mi? Ha kuzu. Hadi bakalım gel. Ya arabanı takip ediyordu ama ya. Çekemedim oraları. Keşke kaydı kapatmasaydım hiç. Rüzgar dayanamadı, tutturdu açacağım diye. Hadi aç bakalım. Ben de bu heyecanı kayda almak istedim. <laughs> Hareketlere bak ya.
Hadi bakayım.
Güle güle kullan aşkım. Hep böyle mutlu ol bir tane.
Tamam.
Dağıtma Rüzgar, gidiyor. <laughs> Dağıtma. Buraya kuramazsın onu. Zaten saat 10'da kapanıyor burası.
Biliyor.
<laughs> Kurma bir tanem. Gratis'e uğradım ben de. Şu fırça setinden bir tane kalmış. Onu da ben aldım. <laughs> Çok şanslıyım bu konuda. Bir de benim bir tane vücut spreyim var. Sürekli onu kullanıyorum. Şundan da bir tane kalmış. O kadar şanslıyım ki. Gratis'te çok güzel indirim vardı bu arada ama benim pek ihtiyacım olmadığı için Allah'ıma binlerce kez şükür. Yani pek bir şey almadım. Aslında sırf şu <laughs> Le Labo'nun seti için gelmiştik. Rüzgar kurdun tam seti ha. Evladiyelik vallahi bu oyuncaklarda. Saklarız. Torunlarım da güzel güzel oynar bunlarla. Allah'ım inşallah o günleri nasip eder.
Ay çok güzel.
Hadi gidelim, saat 9:20 geçiyor.
Burası kapayacak.
Hadi bakalım.
Otobüs bekliyor gelmiyor. Anne otobüs ne zaman gelecek?
Biraz sonra gelecek. Otobüs bekliyor küçük aşk.
Boşaltayım mı buradaki?
İyi boşalt bakalım haydi.
Boşaltıyor.
Boşalt. Çok heyecanlısın.
Üçe kadar sağ. Şöyle.
Kaça kadar sayayım?
Üçe kadar.
Dur bir saniye.
Hadi say bakalım.
1, 2 ve 3. <laughs> Yavaş sakin.
Ve
Yandık. Rüzgar aldığımız seti boşalttı. Şimdi diğer seti boşaltıyor. <laughs> Allah'ım. Evet. Dibinde bir tane araban kalmış galiba.
bir de şu.
Kartlar var. Futbolcu kartları. Bak. Allah'ım ya Rabbim. Tamam, o kutuyu sadece bu tren setinin kutusu yaparız, olur mu?
Oldu.
Elindeki kutuyu.
Kuralım mı?
Hadi kur bakalım.
Hadi kuralım.
Kur bakalım.
Önce şu trenlerimizi alalım.
Al bakalım önce trenlerini.
Artık diğerlerimiz gibi bizim de şeyimiz tamamlandı değil mi?
Evet, hepsi tamamlandı. Doğru söylüyorsun bir tane.
Burada bir tane daha var. Bu bozuk olan araba.
Bozuk olan mı? Yok, aslında çalışıyor da onun babanın bakması lazım. Ay, ben de gelir gelmez hemen kendime bir şöyle bol köpüklü, netler misin?
Evet. Burada bir tane vagonumuz var.
Şöyle bol köpüklü bir kahve yaptım.
Tabii ki de tut tut tut.
Ten ten ten. Oo, bu ışık güzel oldu.
Yoksa
Ikea'dan diğer aldıklarım da burada. Şöyle bir tane daha fırça aldım. Biliyorsunuz bunun güzel bir pastel yeşili mutfakta duruyor ama onu alacağım oradan, bunu koyacağım. Bunun rengi daha uyumlu oraya. Aslında o da uyumlu da bilmiyorum. Bakarız hangisini <laughs> koyacağım. Bunlardan iki tane aldım. Niye? Çünkü birini çantamda bulunduracağım. Birini de evde. Şu da yıkama torbasıymış. Böyle küçük ıvır zıvır olduğu zaman makineye atmak için. Şöyle şunu bir açayım ben. Şöyle bir şey file tarzında. Aslında güzel bir şey. Geçen gün benim şöyle bir şeye ihtiyacım oldu. Dedim ki keşke o Ikea'daki yıkama torbasını alsaydım. Bugün aldım ama geçen ne için buna ihtiyacım olduğunu hatırlamıyorum. <laughs> Makineye ne attığımı hatırlamıyorum. Acaba neden buna ihtiyacım oldu? Bilmiyorum ama dedim alayım. Ne getirdin aşkım? Ay, kahve vardı, korktum bir an, rüzgar gelince videoyu kapattım. He, <laughs> biz dün Kral Şakir neydi? Devler Uyanıyor filmine gittik de. Rüzgar ama aç öyle gösterelim. Heh. Evet, Rüzgar da bize posterini göstermek istedi. Biz dün Kral Şakir Devler Uyanıyor filmine gitmiştik. Devler Uyandı pardon. Oradan poster aldık. Küçük aşkım.
gerçek mi?
Yani gerçek değil aşkım. Taş oyma onlar, oyma. Büyük kayalara oymuşlar o şekilleri. Aslan kafası, kuş kafası, bir de gergedandı değil mi? Çok güzeldi ama Devler Uyandı.
Diğerisi nerede?
Teknoloji neydi? Doğaya karşı ama doğa kazandı.
Hile savaş.
Güzel bir filmdi ama büyük ihtimal ikincisi de var. Çok güzeldi. Hani çocuklarınızla birlikte gidebilirsiniz. Gerçekten güzel bir film. Evet, Rüzgar'la bir hata yaptığımızı anladık. Değil mi Rüzgar? Yani Rüzgar diğer tren raylarını da açtı ama yani döktü kutudan. Bakın bu böyleymiş. Hadi yap bakalım kutusundaki gibi.
Belki de keyfini
Ama şöyle de yapabilirsin. Diğerlerini de boşalttığın için toplu halde yapabilirsin.
Nasıl yani toplar?
Eski ve yeni rayları birleştirip daha büyük bir tren rayı yapabilirsin mesela.
Şöyle yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi biz böyle yapıyoruz ya. Şuraya böyle ray değiştirme koyarız. Diğerisini böyle birleştiririz.
Olabilir bence de. Dediğim gibi gratiste de çok güzel bir indirim vardı ama benim bir şeye ihtiyacım olmadığı için almadım. Sadece şu yumuşak diş fırçalarını aldım. 4 tanesi 80 liraydı.
3 tanesi.
Şöyle Nashita'nın yine <laughs> adını telaffuz edemediğim ve hala telaffuzunu araştırmadığım marka.
Anne 3 tanesi kaç paraydı?
4 tanesi 77 mi 78 mi ne? 150 liraya buldum şu 4 tane fırçasını ya. Bir de uzunlar. Büyük fırçalar yani, boyları kısa değil. Çık.
Ya saati var ya.
Şöyle. Ve çok güzel. Hani kılları çok güzel, yumuşacık.
Anne saati doğru ayarlanmış.
Evet aşkım.
Bak saati doğru.
Tamam kuzum. Bir de bu benim kokum Burn Baby Burn. İlk Eda Taşpınar'a yazmıştım ben. Hani o zaman bir aralar böyle Instagram'da makyaj malzemesidir, bakım ürünleri falan tanıtıyordum.
Belki belki.
2018-2019'da Eda Taşpınar'a yazmıştım. Bana bunu göndermişti. Bir de şampuan göndermişti. Ben de kendisi bunu gönderdikten sonra bu kokuya bir alıştım. Allah'ım dedim, tam bana göre bir koku göndermiş. Gerçekten bu efsane kokuyor. Ve de bu da 70 küsurdu yani. Çok uygunlu fiyatı. Hemen dedim yedekleyeyim çünkü bir tane kalmış. İndirimdeyken dedim alayım. Şöyle bir de Like'ın oradaki kız öyle dedi. Gratis'te çalışan kız. Cinnamon rengi. Çok güzel bir ojesini aldım. 30 lira indirimdeydi tüm renkleri. Bu çok güzel ama tam rengini gösteremiyorum. Şöyle açsam. Evet, bu renk. Çok güzel bir renk. Gerçekten tam benlik bir renk. Bir de tarçın rengi vardı ama dedim ikisinden birini alayım. Çünkü kuruyor hemen, eskisi gibi uzun süreli dayanmıyor ojeler. Gratis alışverişim de böyleydi ama fişi bulamadım. Büyük ihtimal çantamın içinde bir yerlerde sürünüyor ama 330 küsur tuttu.
Anne. Anne.
He annem.
Bunu durduran kazanır.
Evet. <laughs> Dediğim gibi sprey 70 küsürdü. Oje 30 liraydı. Diş fırçaları da 77 lira mıydı, 75 lira mıydı, yanlışım olmasın. Fırçalar da 150 liraydı. Yani bu fiyata 4 tane bu markanın <laughs> fırçasını bulmak gerçekten. Büyük ihtimal Sevgililer Günü özel üretildi ve tek kalmış. Onu da ben kaptım. Böyle. Kapatmayayım mı?
Anne durdu.
Ha, durdu. Evet, çok güzel aşkım. Hadi yap da yap da gösterelim videoyu, kapatacağım yoksa kuzum.
Hadi yapalım.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugünümüze eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videonun sonuna bir yerlere <laughs> sabah da olsa Rüzgar'ın bu rayları yaptığı halini ekleyeceğim. Şöyle bir 5-10 saniyelik.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hani bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Bye bye. <laughs>
Ben geldim.
Hoş geldin Bal.
Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Sadece güzel mi tıt tıt tıt?
Çok güzel aşkım.
Bu sefer geliyor. En zor bölüme geldik değil mi? En zor bölümde. Ben hiçbir sorun yaşanmayacak. Hiçbir sorun yaşanmıyor değil mi?
Evet ama orayı sanırım tam uyarıyor.
Hayır.
Aşkım.
Burayı da sordu. Anne bu olmadı diye ben de bunu böyle park ettim.
Tamam aşkım, olsun, o da orada dursun.
Güzel mi?
Çok güzel.
Aslında öyle yapacaktım da onun gibi oraya mıknatıs koymamışlar.
Onu mu? Ha, anladım, o öyle. Anladım.
Niye öyle?
Ha, öbür tarafında var değil mi? Tek mıknatısı var.